Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Faik. Evet, artık videonun girişinde Mehmet Faik diyeceğim. Eskiden sadece hepinize merhaba arkadaşlar diyordum. Bugün bir boss'a girmek istemedim. Farklı bir şeye girmek istedim. Şuna girebiliyoruz mu? Aynen. Arkadaşlar bugün süper kazanacağız müzeden. Şimdi bu hayaletler sadece periyle ölüyor. Yani onlara ateş etmekle ölmüyor. Ve bunun içinde bir adam var ya da kadın. Kadın da büyük ihtimalle. O kadını kurtaracağız. Sesini biraz açayım. Perileyerek. Hop. Anladınız mı? Ateş etsek bir şey olmuyor. Göstermek için gösteriyorum. Anladın? Hop. Gördüğünüz gibi. Allah oha! E çok geldiler. Bu arada oraya ulaştıkları anda kaybediyoruz. Evet. Good day foreigns. Well done. Oh yeah. Nereden geleceğim? Buradan mı? Şuradan. Bam! Hadouken atacağım hayaletlere. Bam! Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Çünkü onlar hayalet. Hadouken. Aa dur, yanlış tuş. Ama işe yaradı yanlış tuşa basmam. Hadouken yerine hızlı koşmaya bastım. Yani yürüme ya da bu hareketi her ne diyorsanız. Ya! Ya! Hayır. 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 Uzak dur. Bunu kazanırsak süper kazanıyoruz. Bam. Küçük dayılar ölüm. Dayı adamlar. Ya onu nasıl öldürmemi planlıyorsun? O sadece küçük bir dayı adam. Küçük dayı adamlara nasıl ölüm diyebilirim ben? Dayılara karşı ne ne hissetmem lazım benim dayılara karşı? Kardeşim gel. I. Dın dın nı nı nı. Hayır. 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 Hızlı koşma hangisiydi? Şu muydu? Aynen. Bunu kullanmam lazım. Anlaşıldı. Bak. Hı. Gördüğünüz gibi. Neredesiniz? Dayı adam mı geliyor? Dayı adam geliyor. Allah. Hayır dayı adamlar durun. Ben bunu nasıl perileyeceğim? Böyle. Hayır. İyi gidiyorum. Dayı adam dur. Hayır. Aa, bitmiş lan. Bir kere daha saldıracaklardı kocaman, sonra bitiyordu. Buradan geleceğim. Tamam, şu hızlı tuşu. Woohoo tuşu, tamam. Aa. Woohoo. Ya.
Süperim. Siz de biliyorsunuz. Çünkü süper almak için burada süperiz. Ama normal sürümde bence bu kadar gelmiyordu yani bilgisayar versiyonunda. Ben bu dayıyı nasıl öldüreceğim? İşte böyle. Bu dayıyı da şöyle ve seni de... Tam bitiyor. Bitiyor bitiyor bitiyor, sakin ol. Oha. İkili dayı. Ya o dayı aşağıdan gelen var ya, hayatımda gördüğüm en zor şey bitmiş lan. <laughs> Ya. Ya. Ya bilgisayar versiyonunda bu kadar zor değildi. Aşağıdan gelmek nedir ya? Aşağıdan nasıl periliyim? Şöyle. Ha, kendime de gösterdim yani şöyle. Aa, böyle şöyle. Dayı öl! Heh bak şu. Aşağıdan gelenler çok zor. Dayı dur. Heh bu ikili dayılar. Hadi. Hadi hayır hayır. Acaba eğilerek şey yapabiliyor mu? Eğilerek yapabiliyorsam her şey daha iyidir. Yapabiliyor mu? Sanırım. Ha, ama o kadar hızlı olabilecek mi şimdi? Oh. Keşke otomatik peri olsaydı bu oyunda. Direkt alırdım. Ya. Öl. Öl. Öleceksin. Video kaç dakika oldu? Wow. Benim en eğlenmediğim bölüm bu olabilir çünkü imkansız zorlukta. Ya oradan gelme işte. Bak. Dayılar oradan gelmeyin. Aşağıdan gelenlere bir şey yapamam ki ben. Hemen şuraya geçmem lazım. Bak şunu yapmam lazım. Dayı gelmeden. O da imkansız bir şey. Ya. Bak. Kızdırma beni. Bundan sonra dayılar geliyor. Galiba. Ve dayı time. Hadi dayılar. Dayı direkt öl. Heh bunu. Hayır! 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 Geçmiştim ya, of. Ben anladım ki önce dayılara bakmak lazım.
Ya! Oh! Neyse taktiği bulduk, taktiği bulduk, taktiği bulduk. Bir, sa bir salise daha önceden yapmış olsam ölecekti bu direkt. Bir şey diyemiyorum. Oğlum tuşlar çok büyük. Ah! Ucunda, ucunda kaldı. Hadi, hadi. Peri yaptıktan sonra sağa ya da sola gidemiyorum. Hani gidiyorum da bazen gidemiyorum. Adam deliriyor bazen. Hadi. Aa geçtim. O kısmı geçtim. Tek yapmam gereken buraya geçmek. Hadi. Lütfen. Oh son anda. Tam tutuyordu hayalet. Bravo dedi. Oh be. Aa! Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum çocuk. Beni kurtardığın için.
Neredeyim ben? Kendimde değilim. Ben kendimi tanıtmayı unuttum. Ben kutsal çaydanlık mı? Onun gibi bir şey işte. Aa, bana bir şey verdi. İşte bu sana yardımcı olur falan dedi. Ben başka yerlerde anıt bulacağım dedi. Hoşça kal dedi. Bay bay dedi. Görüşürüz dedi. <gasps> Bitti. Oh be. Evet, süper açtık. Yeni bir süper açtık. Bakın bu arada kapandı burası. Gidip süperi test edelim mi? Hadi gelin gidip süperi test edelim. Hemen süper yapabilecek en iyi yerin burası olduğunu düşünüyorum. Tanıştığımız bosslarda. Dostum seni öldürmeyeceğim. Bana şey at. Pembe at. Pembe atınca çünkü doluyor. Ha bir de ateş edince de doluyor. Doğru. Beş, bak yukarıda kartlarımız var ya canımızın yanında. Şu lan. Şurada dört can ve iki tane kart yazıyor ya. Orası beş olunca hani full oluyor ya. Fulldeyken şey oluyor. Bak bu sefer dördüncüden sonra atıyordu. Benim ilk çektiğimde öyle atmıyordu ama. Kafayı bozmuştu. Ha dur biriktiriyorum. Bakın beşinci de olduktan sonra süper atabiliyoruz. Hadi. Hadi. Hadi cicim. Çocuk adamı öldürme zamanı. Aa süperim geldi. Dur. Dur süperi kullanamadım. Soğanda kullanacağım. Bakın şimdi. Bakın. Aa niye süper olmadı? Süperi takmadım değil mi lan? Süperi takmayı unuttum. Süperi takmayı unuttum. Harika. Süperler bir. Tamam. Süperimize de taktık. Don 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 don. Tamam bu sefer olacak. Bakın ne kadar hızlı doluyor kart. Bununla. Ya direkt mi atıyorsun? Garip ama bunu yapman ha. Benim bir tane canıma ne oldu? Ya bu sırasız atıyor ama hile. İlk onu mu atıyorsun? İlk onu atıyorsun. Ya! Ulan patatese de ölmezsin ya. O bir patates. Yeter be. Tam yeter. Hakikaten. Ha yaptım bakın. İlk başta atıyor pislik. Süper geldi. Bakın. Bam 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 bam. Gördünüz mü? Süperdi. Çünkü süper ya. Bakın direkt öldü. Direkt gitti. Süper. Hani süper ya. Tam yeter. Bence de bu espri çok uzadı. Öleceksin soğan. Ya ölme animasyonunda adama. Ah bakın. Havuç at.
Bak mesela. Hayır havuç. Hop. Havuçları da siliyor bakın. Gördüğünüz gibi havuçlar da etraftaki her şeye de gidiyor. Bu arada Allah. Tabi tekliyken olmuyor. Tekliyken böyle oluyor, anladınız? Şimdi ölme zamanı. Yeah boy. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. İndirme linki aşağıda olabilir, olmayabilir ya da yorumlarda olabilir. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Ne aldık lan? A almış mıyızdır? Bunu da A yapalım. Altından direkt yapalım bunu da. Ah. Yes! A! Bu da altından direkt oldu. Tamam. İki tane boss'la savaştık. Bir tane hayaletli bölüm, bir tane de Run and Gun. Bakın el, altın oldu. Sopa. Bu altın olamıyor arkadaşlar. Bir şey demeyin buna. Bu da altın. Bu da altın. Aynen. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.